Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı yepyeni bir bölümüyle daha siz değerli izleyenlerimizle, abonelerimizle buluşmaya devam ediyor. Bu bölümümüzde bomba gibi konularımız var. Bunlardan bir tanesi de Galatasaray yönetimindeki son durum. İddialar o yöndeki Galatasaray seçime hazırlanıyor. Emrah Savcı'nın çok güzel bilgileri var. O bizimle birlikte olacak ve kendisiyle de bu konuyu konuşacağız. Süremiz dahilinde de Beşiktaş'ı da değerlendireceğiz. Emrah Savcı hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, Galatasaray'da ne diyorsun hocam? Buyur. Başla direkt.
Galatasaray'da ne diyelim? <laughs> Galatasaray'da o kadar çok denilecek şey var ki her her baktığın zaman da bir taraftan kapatılmaya çalışılan sorunlar yumağı varken artık birilerinin çok net bir şekilde bunları söylemesi lazım. Şimdi şöyle bakalım. Hatırla, bu stüdyolarda şunu üstüne basa basa konuşmuştuk. Kemerburgaz'da ciddi sorunlar var dedik. İşte hatta biraz magazinleştirdik olayı, usta aranıyormuş, kalfa aranıyormuş dedik ama bunların hepsinin bir temel dayanağı vardı da söyledik. Bugün geldiğimiz noktada da Galatasaray'da biliyorsun son yöneticinin ismini bile unuttum bak.
Niyazi mi? Niyazi Yelkencioğlu mu?
Ha, hayır ya Yelkencioğlu'na gireceğiz ama yani Cenk Ergün.
Şey, Cenk Ergün. Gideni diyorsun. Cenk Ergün. Tamam, Cenk Ergün.
Bak Cenk Ergün gittikten sonra Galatasaray'da yeni bir isim çıktı şimdi ortaya. Değil mi? E, Dursun Özbek'in yardımcısı Yelkencioğlu. Şimdi o isim üzerinden Galatasaray'da bir takım sorunlar yumağı belirginleşti. Bunların başında ne geliyor? E, tabii ki bizim ismini vermemize gerek yok. Bir bahis sitesinin Çaykur Rizespor ma- maçında formanın sırf sponsor olması. Bu ne demektir biliyor musun? Galatasaray'da Dursun Özbek yönetiminin artık gidici olduğunun göstergesidir. Yani sen bırak bu etrafımızdaki Galatasaray'la bizim dostlarımız, kardeşlerimizin Galatasaray dörtte dört yaptı. Bugün de beşte beş yapacak. beşte beş yaparak lider gelecek Kadıköy'e hikayelerini bir tarafa bırakalım. Galatasaray'da ciddi sorunlar var. Bu sorunlar deyim yerinde ise süpürgeyle e, halının altına süpürülmek isteniyor ama ben artık daha da belirginleştiğini bekliyorum ki zaten ortada da. Yani eğer bir yönetici çıkıp işte milyon dolarlık sözleşmenin altına imza atılıyor. Ondan sonra da bu milyon dolarlık sözleşmenin ardından kulübe ihtarname çekiliyorsa bunun altında çok ciddi problemler vardır.
Gel gel hocam gel. Gel. Sıcak samimi bir ortam. Gel çay ver bize gel. Evet.
Yani bak eğer bunun adı altında bir şeyleri arayacaksak şayet, bir şeyleri arayacaksak da bunu doldurmamız lazım. Biz burada bazı taraftarların işte fanatikliğini yaparak konuşmuyoruz. Burada bir gerçek var. Galatasaray'da ciddi bir problem vardır. Bu Galatasaray'daki problem de hafta sonu oynanacak Kadıköy'deki derbiyle birlikte daha da belirginleşebilir. Onun detaylarını biraz sonra verelim.
Ver şimdi ver.
Yok sen bir gir istersen Kadıköy'e gideceksin.
Neye gireceğim ben Kadıköy'e?
Hayır Kadıköy'e gideceksin ya onun için.
Galatasaray'ın ben bu durumda Kadıköy'de çok bir şey yapacağını düşünmüyorum.
Ne yapacak Galatasaray?
Ya Kadıköy'de özel yayınlar yapabilirsin.
Neyine gireyim?
Onun için soruyorum.
Galatasaray, ben sana tek bir şey söylüyorum. Galatasaray Kulübü'nün yönetiminde sorun da olmasa, her şey pürüpak da olsa Avrupa maçlarındaki kart oranlarını görüyoruz. Türkiye'de hakemlerle ittir, kaktır bir şeyler yaptığın sürece hiçbir zaman sonuca varamazsın. Bu bugün Galatasaray'ı itersin, yarın Fener'i itersin, öbür gün Beşiktaş'ı itersin. Türkiye'de birilerini ittiğin sürece hiçbir zaman Türk futbolunun markası üst seviyeye gelmeyecek. Bak bu çözümlerde samimi olun. Ha, bugün Galatasaray ekstradan yönetiminde sorun yaşıyor.
Evet.
Yaşayacak tabii. Yani şimdi sen Young Boys gibi bir takımı geçemiyorsan Şampiyonlar Ligi'nde milyon milyon eurolarlık oyuncularınla geçemiyorsan, iki sene üst üste şampiyon oldun ya sen, çok iyi oyununla oldun ya, süper böyle rekorlar kırdın ya yüz iki puanla. E Young Boys'u niye geçemiyorsun? E geçemiyorsan o zaman senin yönetiminde bir sorun var. Bu sorun nereden çıkıyor? İşte Avrupa'da Galatasaray maç oynamasa demek ki bu sorunlar ortaya çıkmayacak.
Bak ben biraz daha geriye gideyim. Galatasaray'da en etkin yönetici kimdi? Hepimiz biliyoruz. Taraflı tarafsız.
Erden Timur, evet.
Eğer Erden Timur sonrasında takımın başına, işte o futbolun başına getirilen isimler, yani İbrahim Bey de herhalde son bölümde açıklamalar yapıyordu. Çok zayıf açıklamalar yapıyordu ve geri çekildi. Şimdi Yelkencioğlu çıktı piyasaya.
Evet.
Ya bu isimler çoğalabilir. Tabii ki Galatasaray büyük bir camia. Biz onu tartışmıyoruz ama şunu da yapmayalım. Ya sosyal medyaya bakıyorum. İşte YouTube yayınlarına bakıyorum. Ben her defasında şunu söylüyorum. Biz hiçbir zaman hiçbir rengin böyle deyim ağır konuşacağım ama fazla da konuşmak istemiyorum. Yani böyle körü körüne savunucusu değiliz. İşte mesele bu. Yani gidin başka YouTube kanallarına bakın. Orada Galatasaray'ın böyle hayranları, çok aşırı hayranları var. O hayranlar bambaşka konuşuyorlar. Neymiş efendim? Galatasaray işte Bankalar Birliği'nden çıkıyormuş. E, çıkamadı halen ama çıkacak. Evet. E, Kemerburgaz'a taşınacak. Halen taşınamadı ama taşınacak. E, ne zaman taşınacak? Ne zaman yapacak? Neden Avrupa'da yoksun? Şimdi Avrupa Ligi'ni bir kıstas mı koyacaksın Galatasaray olarak? Şampiyonlar Ligi'nde yoksun. Büyük yatırımlar yapmadın mı? Yıldızlar getirmedin mi? Ne oldu bu yıldızlara? Hepsi teker teker gidiyor. Ve geldiğimiz noktada ne var? İşte Jelert çok önemli bir isim. dokuz milyon euro verelim. E Macar Macaristan takımının ilk on bir oyuncusunu aldık ya son gün deyip pompalanan algıları görüyorsunuz. İşte bunlar Galatasaray'da bir takım ama şu da bir gerçek. Şunu da söyleyeyim. Eğer Osimhen transferi olmasaydı bugün çok net bir şekilde şunu söyleyeyim. Dursun Özbek yönetiminden eser kalmazdı.
Ya biz bunu geçen bölüm söyledik. Osimhen transferinin niye yapıldığını, neyin etkili olduğu hani bu transferde ya kara borsa gündemi vardı. E bunlar bir de Young Boys'a yenildiği için bunları örtmek için güzel transfer. Lafım yok. Geçen hafta da söyledik de. Ben bu sene Galatasaray'dan bir şey beklemiyorum. Galatasaray'ın Bu sene çok fena çökeceğini düşünüyorum ya. Öyle böyle değil. İki senedir de ya bunu bilmeyen yok artık. Bak biz burada renklere çanak tutmuyoruz. Bunu bilmeyen yok.
Ama beşinci yıldızı takacaklar. Öyle deniliyor.
Şu bir gerçek. Herkes söylüyor bunu. Televizyon ekranlarında da söylüyorlar artık. Tüm futbol programlarında. Mehmet Büyükekşi'nin Galatasaray sempatizanı olduğunu ve Galatasaray'a iki sezon boyunca yardım ettiğini herkes söylüyor. Sağır Sultan duydu bunu artık yani. Şimdi bu noktaya geldiğinde Galatasaray iki sezon şampiyon olamasaydı, Büyükekşi'nin yardımları olmasaydı Galatasaray çoktan patlayacaktı zaten. Ben Zaha'ya getiriyorsun üç milyon euro verdim. Bir gidiyor Zaha altı milyon euro dokuz milyon euro maliyeti ortaya çıkıyor. İşte falanca oyuncuya şu kadar verdim. Bir gidiyor adam on katı maliyeti çıkıyor. Ya bunları birileri örtmüş. Bunlara birileri müsaade etmiş. Başta federasyon başkanı olmak üzere, dönemin federasyon başkanı olmak üzere. E şimdi de Galatasaray artık Erden Timur'un da gidişiyle Okan Hoca'nın da oyuncuları bence idare edememesi de var burada. Yani yıldız oyuncuları idare edemeyişi de var. E, yavaş yavaş artık uçurumun kenarında Galatasaray rampa aşağı, belki uçurumdan aşağı düşecektir diye düşünüyorum.
Bak mesela çok güzel bir şeye değindin. O üstü kapatılmaya çalışılan bu kara borsa olayında halen net bir şekilde yönetimden bir açıklama yok.
Bunu da Galatasaraylılar ortaya çıkarıyor.
Göremiyorsun.
Galatasaray'ın kendi içinde bir çatışma var. Onu da söyleyeyim yani.
E tamam işte o da tamamen e işte,
Liselilerle liseli olmayanlara, gerçi Dursun Özbek de liseli ama ben anlamadım yani niye birbirleriyle çatışıyorlar, onu da çözemedim yani.
ya Galatasaray'da bir defa şöyle bir hikaye her zaman dolanır. İşte bu liseliler muhabbeti vardır ya, ben bir türlü anlamam yalnız. Yani Galatasaraylı dostlarımız da çok böyle üstüne basa basa anlatır.
Aynen öyle, aynen öyle. Ben de bunu çok anlam veremiyorum yani.
Yani Galatasaraylı olmak, liseli olmak farklıdır derler. E biz de Allah'a şükür liseyi okuduk, üniversiteyi de okuduk. Yani bu tarafında değilim ben. Böyle bir şey pompalanmaya çalışılıyor ya, ben o tarafındayım.
Liseyi Galatasaray Lisesi'nde okumak oradaki.
İşte ben o tarafındayım. Yani Galatasaray Lisesi'nde okuduğun zaman Galatasaray camiasının böyle neferi olduğunu zanneden bazı kesimler, işte senin de işaret ettiğin gibi ne oldu? Kara borsayı ortaya attı.
<laughs> Aynen öyle.
Ne oldu peki kara borsa ile ilgili ortaya dökülen, atılan net bir şey var mı yönetim bazında? Hiçbir şey yok.
Savcılıkla işte bilmem ne falan.
Evet, bekliyoruz. Şu anda beklemedeyiz.
Sence seçim olur mu hocam? Şuraya bir bak.
Ya ben sana ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Şu vole bir bak.
Bak cumartesi günü dananın kuyruğu kopar hocam. Bak çok net söylüyorum sana.
Sen ne bekliyorsun derbide? Ki dananın kuyruğu kopacak kadar
Derbi dananın kuyruğu kopar, öyle böyle kopmaz hem de. Eğer e, oyuncu kadrosunda onu önümüzdeki haftalarda mutlaka masaya yatırırız ama şunun için söylüyorum. Eğer Fenerbahçe çok sansasyonel bir skor alırsa, yani fark atarsa diyorum, Galatasaray'da bırak yönetimi, Okan Buruk da alır bavulunu, hep birlikte giderler abi.
gider.
Çok net söylüyorum.
Derbi yayını yapalım. Bir tane derbi yayını mutlaka yapalım.
Derbi yayını mutlaka yapalım. Yoğun istek var çünkü.
Evet.
Onu da söyleyeyim.
Altıncı hafta altı sıfır hocam. Olur mu?
Ya o kadar totem yapmaya gerek yok ama eğer şu
<laughs> Ya sansasyonel bir galibiyet ben beklemiyorum. Hani o Mourinho'nun biraz oyun tarzını da izledik. Benim düşüncem şu, hani Fenerbahçe bir sıfır iki sıfır öne geçme şansı bulursa Geriye yaslanacaktır bence. Çok fazla daha zorlamayacaktır diye düşünüyorum.
Ben de tam tersini düşünüyorum. Niye böyle düşünüyorum?
Hı hı.
Çünkü günlerdir, hatta haftalardır Mourinho'nun açıklamalar bütününe baktığın zaman, her basın toplantısında Galatasaray'a böyle sokuşturmasına baktığım zaman ben Mourinho'nun bu maça iyi bilendiğini düşünüyorum.
Peki. Beşiktaş'ı konuşalım.
Beşiktaş'ı konuşalım. Neresinden bakacağız Beşiktaş'a peki?
Şimdi görseli ben anons edince vereceğiz.
Çok merak ediyorum.
Vole. Onun e, şimdiden de söyleyeyim arkadaşlarıma. Yine hatırlatma olsun. Şimdi Beşiktaş'ın e, Trabzon maçı oynandı beşinci haftanın sonunda.
Evet.
Ve Beşiktaş orada bir bir berabere kaldı Trabzon'da, Papara Park'ta. İşin garibi şu, bir bir berabere kalırsın, sorun yok.
Evet.
on kişi rakibin uzatmalarla doksan dakika neredeyse on kişi oynadı Trabzonspor. Ve sen gol atamadın.
Evet.
Trabzon'u şey yapamadın, yenemedin. Uçuyorsun, kaçıyorsun, işte bomba gibi geliyor bizim Beşiktaş. Ne oldu hocam bu Beşiktaş?
Ne oldu? Ben sana söyleyeyim.
Evet.
Trabzonspor Beşiktaş maçında olan şey şu. Trabzonspor'a Beşiktaş çok kötü bir dönemden geçiyorsun. Bizim eski hocamız Şenol Güneş de size geldi. Al sana dedi bir puan. Bu kadar net.
Bak ben, biz seninle maç önünde, maç haftasında neler konuştuk hocam?
Bu kadar net. Başka hiçbir şey,
Delikanlı gibi söyle. Sen ne dedin?
her şey, her şeyi konuştuk.
Sen ne dedin hocam?
Ben ben ne dediğimin çok iyi farkındayım.
Söyle hocam.
Söyleyeyim canım, bunu bunu saklamaya gerek yok.
Söyle. Hayır yok şey değil. Bunda bir saklayacak bir şey yok.
Bunu saklamaya gerek yok.
Şu an ben farklı bir noktaya geleceğim.
Evet, üç olur beş olur dedim hocam.
Ha.
Bunda bir şey yok.
Ben de dedim ki ben de dedim ki işte Anadolu takımının en kötü takım bile hoca değiştirdiğinde ilk maçında iyi oynuyor.
Gayet net bir şekilde söyledim bunu hem de. Evet. Tamam. Bunu peki kime yazdın sen?
Mevzu ne biliyor musun? Mevzu Trabzonspor'un iyi oynaması, hoca değişikliğinin iyi gelmesi, bir de Şenol Hoca'nın, asıl burası atlanıyor, Beşiktaş'tan hocam bir intikam alma isteği vardı. Ve on bir kişi oynasaydı Trabzonspor Beşiktaş'ı bence yenecekti de. Bunu da biz maç haftasında konuştuk. Sonuca ben bakıyorum. on kişi kaldı Trabzonspor. Aa dedim ben Beşiktaş herhalde artık ters düz eder dedim Trabzon'u. Trabzon az kalsın yeniyordu ya.
Trabzon az kalsın yeniyor muydu? Herhalde maçın ikinci bölümünü çok net izleyemedim.
Rica ediyorum bak.
İşlerinden dolayı olsa gerek.
on kişi kalmış rakibe karşı yüzde seksen top oynama, topu al evine. Mourinho'nun bir sözü var hocam. Hangi maçın sonuydu bilmiyorum ama isterse topu alsın evine götürsün diyor rakip hocaya, teknik direktörü.
Evet.
Ben aldım diyor üç puanı.
Tamam. Bak olay olay şu.
İstatistiklerin çok bir önemi yok hocam.
Şenol Güneş istediği kadar bilensin, istediği kadar bilenmesin. Orası beni ilgilendirmiyor.
Ya Trabzon bundan sonra tökezler. Ben yine tökezleyeceğini düşünüyorum.
Ya Trabzonspor'un oynadığı futbol eğer buysa ya da övünülecek şey buysa, yani on kişi gelip kalenin önüne set çekip Çanakkale geçilmezi oynayacaksa Trabzon, ne demek on kişi ne yapacak ya?
Trabzon e on kişi ne yapacak adam? Ne yapsın?
Bir oyun aklı olur ya. on kişi kaldığın zaman on kişi kalan Fenerbahçe'yi Beşiktaş gelip yenmedi mi hocam?
Ya rica ediyorum lütfen. E tamam o işte oyun haklı. Kontradan top almaya çalışacak. Ya on kişi kalan Fener Rams Park'ta Galatasaray'ı da yendi.
on kişi kalan Fenerbahçe Galatasaray'ı yenmedi. Bir dakika, örneklendirmemi devam ettireceğim.
Yendi. Mevzu o değil.
Müsaade et. Bak, eğer on kişi kalıp kalenin önüne çekersen oyuncu grubunu, bu bir futbol mantalitesi, futbol aklı olamaz.
Trabzon'dan bahsediyoruz şu an. Hocam ben sana tek bir şey söylüyorum bak. Beşiktaş'ın şu anki sonucu.
Şenol Güneş ve Trabzonspor, bir dakika bir şey daha söyleyeyim.
Evet. Çabuk söyle.
Eğer Şenol Güneş ve Trabzonspor bununla övünecekse yanlış yapar. Bu bir. İkincisi de buradan Trabzonspor Başkanı Sayın Ertuğrul Başkan'a da bir, bir çift lafım var benim. Eğer işte hakem gelip Beşiktaş formasıyla sahaya çıksın diyebiliyorsa bu çok yanlış.
Hakeme.
Bir yerlere mesaj göndermedir. Bu tür oyunlara hiç gerek yok.
Ya ben
Yani Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'na Trabzon apoletiyle eski Trabzonspor Başkanı'na bir mesaj göndermenin hiçbir gereği yok.
doğru ona katılıyorum.
Tamam mı? Hiçbir şekilde gereği yok.
Yüzde yüz katılıyorum ben. Yüzde yüz katılıyorum.
Yani burada Vişka'nın kırmızı kartı e tamam ya diğer pozisyonları yapıyorsun da e tamam yani herkes her şeyi söyleyecek.
Net kırmızı. Ama onu, onu doğru diyor da diğer pozisyonlara gerçi Feyyaz Uçar da öbürlerinde ağladı yer. Şunu söyleyeceğim.
Evet.
Beşiktaş en baştan beri tüm yayınlarda söylüyorum. İyi transferler yaptı ama rotasyonu yok. Yedek oyuncuları kötü, bench'i kötü. Sağ beki hala eksik. İlk on bir için konuşuyorum. Sola da iyi bir adam alabilirdi sol beki. Buralarda hala eksiği var. Avrupa Ligi ile başlasın. Bak üç kulvar başlasın. Altını çize çize. Her yayında söyledim. Yine söylüyorum.
Tamam.
Beşiktaş patlayacak.
Söyle bunlar kayıt altına alınsın. Evet.
Patlayacak ya. Bak net bir şey söylüyorum. Çünkü yaş ortalaması takımı karşılayamayacak onu.
Sana göre zaten herkes patlıyor. Sana göre herkes patlıyor.
Fenerbahçe Dzeko'da geçen sezon patladı ligin ikinci yarısında kaldıramadı.
Evet. E, tamam Fenerbahçe neden patlamıyor peki?
Beşiktaş da patlayacak. Fener de patlayacak belki, göreceğiz.
Marka olan Mourinho yüzünden mi diyorsun bunu?
Peki Beşiktaş'ın yaptığı onca transferde Mane niye eksik kaldı, Sadio Mane?
Sadio Mane neden eksik kaldı?
He.
Ocağa gelecek.
Nerede başarı?
Ocağa gelecek.
Ben bir bilgi aldım Mane ile ilgili. Verelim mi vole?
Paylaş.
Vole verelim şeyi, fotoğrafı.
Paylaş. Paylaş görelim.
Ben Mane ile ilgili bilgi aldım.
Evet.
Hayırlı olsun Mane Beşiktaş'ta. Ne diyeceksin buna? <laughs>
Evet. Çok güzel. Çok güzel.
Beşiktaş bu, bu, bu kadar başarısı buydu transferde. Ben sana ne söylüyorum?
Çok güzel.
Başka hiçbir başarısı yok bak.
Çok güzel.
Başarı diyorsan bench'ini de doldurursun.
Evet.
Rotasyona da adam alırsın. O Immobile'nin yaşı gelmiş otuz dörde. O adam nasıl oynayacak her maçta? Avrupa Ligi'nde iki günde üç günde bir maça çıktın mı Mustafa Hekimoğlu'yla mı oynayacaksın? Nasıl oynayacaksın?
Geri, gerekirse gerekirse Beşiktaş gerekirse Beşiktaş oynar.
Nasıl? Adam Onur Bulut'u sahaya attı. Onur Bulut'u.
Sen hiç kafanı yorma.
Ben Beşiktaş'a üzülüyorum.
Sen ve hiç, hiç yorma.
Beşiktaş camiasına üzülüyorum.
Bak bu fotoğraf da Ocak ayının on beşinden sonra görürsün bu fotoğrafı.
Ben bu fotoğraf burada bak uçakta Mane bak.
Ama Sayın Başkan olmaz orada.
Bak. Ha.
Orada Hüseyin Bey olur, tamam mı?
Mane uçakta geliyor.
Bunu yaparken de yanlış yapmışlar mesela.
Aa, Beşiktaş geçmiş geçmiş.
Tamam mı?
Onur Bulut'u oyuna atıyor.
Bunu yaparken yanlış yapmışlar diyorum.
Onur Bulut'u oyuna atan adamdan ne bekliyorsun ya?
Ya Onur Bulut'u neden attığını biliyoruz.
Bitmiş Beşiktaş ya.
Onur Bulut'u neden attığını biliyoruz, tamam mı? Sen Ocak'ta Mane'yi de görürsün, başka isimleri de görürsün.
İnşallah. Ben Beşiktaş'a üzülüyorum.
E zaten göreceğiz.
Camiaya üzülüyorum. Bak Galatasaray beş sıfır orada herhangi bir takım da yenecekti. Galatasaray çok kötüydü. Galatasaray Avrupa'da da yeniyorlar. Burada hakemler yardımcı olmasın, Galatasaray'ı yine yenerler. Ama Beşiktaş bu oyuncu kadrosuyla, ilerlemiş yaş ortalamasıyla üç kulvarı kaldıramaz. Bak çok net.
Tamam, son söz senin, son söz senin olsun.
Çok net.
Haftalar sonra göreceğiz.
Peki Mane hayırlı olsun o zaman diyor.
Görüş. Hayırlı uğurlu olsun. Türk futbolu hayırlı olsun.
<laughs> Offside'ın bu bölümünün sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın.